Yok. Işsiz kaldı da yeni ameliyat oldu.
Gaziantep'in Karkamış ilçesinde Fırat Nehri'ne serinlemek için giren beş genç bir süre sonra akıntıya kapıldı. Gençlerin çırpındığını gören vatandaşlar durumu itfaiye ve yüz on iki sağlık ekiplerine bildirdi. Suda çırpınan beş kişi vatandaşlar ve ekipler tarafından kurtarıldı. Kurtarılan gençler yüz on iki sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırılırken yirmi yaşındaki Süleyman Çakır hastanede doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
Işsiz kaldı da yeni ameliyat oldu.
Kurtarılan dört kişiden birinin daha durumun ağır olduğu öğrenildi.